Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tuzlu bir kurabiye tarifini vereceğim. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce yoğurma kabımıza 2 tane yumurta akı, bir tane yumurta sarısını alalım yoğurma kabımıza. Bir tane sarımızı üzeri için ayırdık. 250 gram eritilmiş Vita yağı kullandım. Siz dilerseniz tereyağı, margarinle de yapabilirsiniz. Daha sonra bir çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı toz şekerimizi ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı dolusu kabartma tozumuzu ilave edelim. Ve üzerine 3,5 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Ve güzelce karıştıralım. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Başlamadan sonra artık elimizle hamurumuzu toparlayalım ve güzelce yoğuralım. Malzemeleri tam ölçü olarak da açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzu tezgahımıza alalım ve bu şekilde güzelce yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç elde etmiş olacağız. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Daha sonra iki tane yağlı kağıt arasında güzelce açalım merdane yardımıyla. Bu şekilde yaptıktan sonra merdane yardımıyla yavaş yavaş açalım. Çok ince olmayacak şekilde açalım.
İstediğimiz kalınlıkta açtık hamurumuzu. Ve daha sonra bıçak yardımıyla kenarlarını keselim. Kenarlarını güzelce kestikten sonra elimdeki bu aparatla güzelce şerit olacak şekilde kesiyorum. Siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kare olacak şekilde keseceğiz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra istediğimiz şekli elde etmiş olacağız. Ben bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, hepsini güzelce kestikten sonra önceden yağlı kağıt koyduğum fırın tepsime güzelce diziyorum. Kurabiyelerimi güzelce dizdim fırın tepsisine bu şekilde. Ve önceden ayırmış olduğum yumurta sarımın üzerine bir çay kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Üzerine bir yemek kaşığı sütümü ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra çatal yardımıyla üzerine desenler veriyorum. Bu şekilde. Hepsini aynı şekilde yapıyorum. Ve daha sonra üzerine susamla süslüyorum bu şekilde.
Kurabiyelerim artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Kurabiyelerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde piştiler. Ve daha sonra bu şekilde servis ettim. Bir de yakından göstermek istiyorum. Kıyır kıyır elde dağılan bir kurabiye oldu. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.